Evet, merhaba arkadaşlar. Bugünkü çalışmamızda kullanıcı menüsünde içerik ekleyen üyenin önceki videolarda içerik girmesini, içeriği düzeltmesini vesaire göstermiştik. Şimdi bu içeriğe bir video galerisi eklememiz gerekecek. Yani böyle bir galeriye ihtiyacımız duyacak. Çünkü içeriğe galeri eklememiz gerekiyor. Basit olarak ekliyoruz şimdi burada. Siz bu galeriyi bir pop-up pencerede de ekleyebilirsiniz. Ya da ürün detayını gösterip orada da eklemeler yapabilirsiniz. Ya da ürün edit modunda da ayrı bir kısım yapıp da ekleyebilirsiniz. Çok karmaşık hale getirmemek için burada nasıl ekleneceğini göstereceğim. Öncelikle bizim veri yapı sistemimizde, yani içerik yönetimde bir content'imiz var. Content image'lerimiz var ve böyle bir ilişkimiz var yani. Evet, burada şeyi unuttuk. Content'imizin ID'si olur. ID'siz hiçbir şeyimiz yok. Evet. Dolayısıyla bu content ID bu menüye ekledim. Bu image dosyasına eklediğimiz zaman ilişki kurmuş oluyoruz. Yani ilişkimiz bundan ibaret. Şöyle şeklini de yapalım. Ok işaretini. Şöyle bir ilişki var. Relation yaptık. Zaten daha önceki şeylerimizi yaptık. Şimdi öncelikle bunun model kısmına bakalım. Model yapısında zaten content image kısmımız vardı ve contentle bir ilişkisi olduğunu burada şu contentle bir ilişkisi var. İlk önce buna bir form ekledim. Sadece böyle basit bir form ekledim. Çünkü formu manuel yapacağım için sadece formdaki kontrol edilecek elemanları ekledim. Onun dışında bir şey yapmadık. Bu da validation için, yani bir validation'dan geçmek isterseniz böyle bir ekleme yapmanız gerekir. Ya da çağırmanız için bunu yapmanız gerekir arkadaşlar. Şimdi gelelim sonraki aşamasında. Öncelikle içeriğimiz nerede listeleniyor? İçeriğimiz şurada listeleniyor. Yani content, şu content dediğimiz yerde listeleniyor. Buraya bir link eklememiz lazım. Ve bu link açılır pencerede olsun. Misal.
O yüzden ilgili content'in olduğu sayfayı açıyorum. Daha önce zaten bunu yapmıştık listede. Bir tane galeri diye bir sütun daha açıyorum. Ve bu galeri sütununa şuradaki açılır pencere komutlarını yazıyorum. Şimdi bunu tam görmeniz açısından yazıyorum. Bir JavaScript ile arkadaşlar window open açıyoruz. Yani bir linkimizin bir JavaScript olduğunu burada gösteriyoruz. Yine on click JavaScript buradaki on click'i çalıştıracak. Window open linkimiz, bunun ismi ve burada bazı ayarlarımız, bu ayarlar uzayıp gider. Yani bir sürü ayar devam eder. Biz temel olanları söylüyorum. Yani açılacak pencerenin yüksekliği, genişliği, yukarıdan ekranın yukarıdaki boşluk, soldan ne kadar boşlukta olacak. Yani bunları yapabiliyorsunuz. Acaba align diye bir seçenek var, onu bilmiyorum. Yani align center yapsak böyle bir seçenek varsa güzel olur. Yani böyle bizim gibi düşünenler, yani tab şey demeden biri yapmış mı bunu? Windows bilmem ne. Hesap kitap yapmak gerekir vesaire. Neyse, ona çok takılmayalım. Merak ederseniz çözersiniz. Yani buradaki ortalama ben üstten 50, soldan 150 olacak şekilde linkimizi verdim. Sonra bu linkimize karşılık gelecek URL'i tanımladık. Bunlar hepsi user içerisinde. Content add image parametre geliyor. Content add image buraya geliyor. Content and image buraya geliyor. Bir post varsa buraya geliyor. Post yoksa kısmında arkadaşlar contentimizin erişiyoruz. Şu anda image, bu image'de hata alıyoruz. Eğer bazen ilk hiç resim yoksa image hata veriyor. Ya da ben öyle aldım. Hatta şunu şöyle bir sileyim. Bir deneyelim yani. Ben hata almak durumunda try except içerisine aldım.
Şöyle bir şey yapalım. Image kısmımızda mesela bazı alanlarımız vardı. Sileyim. 15 için.
Aşağılara inelim. Hayır, yasak. Niye? Hayır ya, aşağılara inmesin. Hayır hayır. Aşağı kat. Aşağı kata inelim. Ne gelelim?
Evet.
Niye?
Bu 15'i gönderdi. Evet, hata vermedi orada. Dolayısıyla kod karmaşıklığını azaltmak için onu kaldırdım. Ben de kaldırmış oldum. Evet. Content ID'si bu ID olan resimleri çağırıyorum. Forma ilişki kuruyorum. Bunları gönderiyorum. Ve bu Content Gallery dediğimiz bir sayfa açıyoruz. Şimdilik eğer post yoksa kısmını görüyoruz. Şöyle fonksiyonun
Kendim yapacağım bir şey yok. Evet, yok.
tamamını görmek açısından. Evet, fonksiyonun tamamını görüyorsunuz. Evet, Image Gallery kısmında ilk önce şeyi attım. Yani hangi içeriği düzeltiyorum? Onun bir başlığını atmam lazım ki unutmayayım yani. Geri dönüp hangisine tıklamıştım. İçeriğimin başlığını yazıyorum. Bizim formla ilgili mesajlarımızı yazıyorum. Ve bir tane form oluşturuyoruz. Basit. Evet, bu formda arkadaşlar CSRF token'ımızı yazıyoruz. Bu Content ID gizli yapıyorum. Content ID gönderiyor. Content bilgilerini gönderdiğim için oradan alıyorum yani. Content bilgilerini gönderiyorum.
En azından eskiden telefon olduğundan zor kurtuldum. Ama ya
Evet. Gizli olarak ekledim. Title'ımızın input nesnesini ekledim. Image upload nesnesini ekledim. Tipi file. Encryption enctype kısmını multiplatform data olduğunu unutmayalım. File upload ederken bunu yapmamız lazım. Bir de bunu file yapmamız lazım arkadaşlar. Ve butonumuzu ekliyorum. Butonumuz buradan post edilince nereye gidiyor? Yine fonksiyonumuza gidiyorum. Bu sefer post kısmı gerçekleşiyor. En son post etmeden önceki URL'i Atması için last URL aldım. Yani şurayı alıyor. Şuradaki kısmı. Bu last post etmeden önce yaptığım şey. Yani buraya tıklamadan önce bundan bir önceki burayı alıyor. Tekrar buraya göndermem gerekecek. Onun için onu aldım. Formu tanımladım arkadaşlar. Eğer formda bir dosya upload varsa request file dememiz gerekir. Onu demezseniz dosyanız alınmaz ve upload edilmez. Aslında burada şey yaptım. Burada bir manuellik yaptım. Mesela bütün bunları kapatıp form nokta save demem yeter. Ben orada şeyi yaptım, unuttum. Yani şunu gömülü bir şekilde, yok değil gönderemedik onu. Pardon, geri alıyorum. Buradan ID'den oradan da alabilirim. Fark etmez yani. Çünkü burada ID'de de duruyor. Formdan da client data alabilirim. Her iki seçeneği göstermek için yaptım. Ondan sonra formumuzu save ettim. Dosyamız eğer şey yapsa, yüklendiyse başarılı bir şekilde yüklendi. Hata varsa hata yazdırıyoruz. Her iki durumda yine geldiğimiz yere gidiyoruz. Bu geldiğimiz yere gitme şeyi. Geldiğimiz yere gidiyoruz. Bu şekilde bir yapımız var. İmaj galerinin upload edilmesi hepsi bu arkadaşlar. İsterseniz tekrar deneyelim. Evet. Tekrar giriyorum. Böyle bir
Bedirhan sabah namazını kıldım, duanı edemedim. Ne biçim şaka yapıyor? Niye?
upload ediyorum.
Anne, ne zaman bayramı istesen?
Gördüğünüz gibi.
Ya Bedirhan, her şeyi benden istiyorsunuz çünkü. Ya daha ne yazayım ya? Hayret bir şey, her şeyi benden istiyorsun. Ya ben hiç yaptığım bir şey yok ya.
Evet, gördüğünüz gibi bu resimleri burada gösteriyoruz. Buradaki upload edilmiş resimlerin göstermesini nerede yapıyoruz? Onları zaten upload edilmiş dosyaları burada bir sorgulamıştık. Bunu gönderiyoruz. Burada da bir döngü içerisinde yazdırıyoruz. Hepsi bu. Ve bir tane de yükseklik verdim. Evet, hepsi bu arkadaşlar. Yani form Bir de burada şeyi unutmayalım. Mesela bu başlığı dikkat ederseniz mesela deneme içerik duyurusu galeri. Bak bu başlığı buraya yazdırıyorum ki ne eklediğimi bileyim yani. Hangi haberin, hangi duyuru resim eklediğimi bilmek aslında şey yapıyorum. Burada da resim yükleyebilirim. Ferhat diyelim. Evet, Ferhat geldi. Başka ne resim var? Çanta, upload image. Evet, gördüğünüz gibi bir tane daha ekleyeyim. Böyle. Evet, bakmak istediğinizde bu şekilde bakıyorsunuz. Görüyorsunuz. Hangi neler eklendi. Burada görmüş oluyorsunuz. Evet, bunun mesela içeriğine tıkladığımız zaman gördüğünüz gibi içeriğimiz vardı. Ana resmimiz bu. Bunlar da resim galerisi gibi. Resim galerisini biraz content detail'de şey mi yaptık? Ayrı bir row'un içine alalım. Alta yapışmasın. Burası herhalde. Şu row'u bir tane daha row açıyorum ve row'u burada kapatıyorum. Dolayısıyla ne olacak? İç içe girmeyecek. Aşağı almış olduk yani. Evet, böyle gördüğünüz gibi bunları buradaki template'inizde alıp bakarsınız. Bunları tıklama modunda açarsınız. Ya da benim template'te merak ediyorum, resim galerisi gibi bir şey var mıydı? Product'ta mesela böyle bir varsa, böyle resim galerisi gibi kullanabileceğimiz bir şey varsa alıp kullanabiliriz yani böyle Quick View böyle JavaScript'te yoksa onu yani Evet, bir burada var. Bu bir haberin altındaki resim galerisi olmaz arkadaşlar. Bu böyle saçma sapan iş yapmayın ya. Yani gibi. Şu anda bu daha uygun gibi. Yani tıkladığınızda açabilirsiniz yani size kalmış bir şekilde açılabilir. Onun ayrıntısına şimdi girmeyeyim. Onu da siz çözün. Kendi şeyinizde var. Galeri şeklinde olan template'inizde vardır. Onu şekilde çözersiniz. Evet. Temelde belki burayı şey yapabiliriz. İkona çevirebiliriz. İmaj galeri ikon diyelim. Daha böyle yani imaj galeri veren şu olabilir mesela. Sağ solu biraz fazla geniş bunun. Evet. Bunu projemizde upload. Hatta bu tip sistemsel şeyleri Home'da statiğin içine alabiliriz yani. IMG'nin içinde galeri. Çünkü sistemsel bir şey. Bazı sistemsel ikonlarınızı oraya atın. Evet, galeri. Bunu biraz şey yapmam lazım. Sağ solu biraz geniş kırpmam lazım. Gerçi bu da büyük yani.
Evet. Img static load etmiş miydik? Etmediysek header'da etmemiz lazım. Ya da bunun başında. Copy image address bakalım. Evet. Niye yapmadı? Statik okumadı yani. Bizim header'ımıza bakalım. Statik yanlış kullanmışız. Evet, statiği yüklemediniz diyecek. Evet, böyle kocaman bir resimde geldi. Tabii kocaman olmayacak. Resmimizi yanlışlıkla büyük seçtik. Madem büyük seçtik, ikon diyelim buna. Sadece ikon seviyesinde olsun. Yoksa gidip küçülteceğiz.
Neyse, önemli değil. Biraz küçük oldu. Şu image ile aynı olsun. Bizim style kaç? 30. Tamam. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar biraz daha büyüdü. İnternet bağlantısı olmadığı için CSS'ler, JavaScript'ler bazıları internetten yüklendiği için bu tip durumlarda böyle yavaşlama problemleri olabiliyor. Evet. Evet arkadaşlar. User'ın kendi içeriğinde ilan olsun, haber olsun, duyuru olsun, menü seçeneği olsun ya da normal böyle bir içerik olsun. Kendi panelinde aynı admin paneldeki gibi resim galerisi nasıl eklendiğini bu şekilde göstermiş olduk. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere.